Bak kesildi.
Hı hı. Evet.
Bak. Kesildi. Ama büyük ihtimalle tam şu köşede de olabilir. Yani şu arada da.
Evet.
Çünkü dolap olduğundan net anlayamıyoruz. Yani burada bak, buradan başlıyor o köşeye kadar. Şimdi böyle belli olmuyor.
Evet. Çünkü yani o enlara vermiyor suyu, ancak şeyinde dolaşıyor böyle. Odaların duvarlarına verdi.
Dolabı yapalım. Şey yapalım ya. Sökeceğiz dolabı, sökeceğiz.
Ha, dolabı sökelim.
Evet. Tam burada. Dolabı söktük, dolabın altında. Demin buradan yaklaştık. Evet. Boru çatlak.
Nereden usta?
Aa burada bak. Bak.
He.
Oraya bir şey değmiş.
Ne diyebilir ki?
Vallahi yani zamanında değmiş işte, bak burada, tam burada.
Dolgu yaparken mi değdi acaba?
Artık bilmiyorum, şurada bir darbe var bak, tam şurada. Ne değmiş bu? Yani bu şey hatasına, fabrika hatasına benziyor amca ya. Çünkü içinde bir şey var bunun ya. Baksana şu parçaya. Fabrika hatasına benziyor. İşte öyle bir yerden de tamiratını yaptık. Bakalım şimdi amca. Şey yapalım. Test pompasıyla mı bakalım? Amca. Temin ne yapıyordu bu?
İniyordu hemen aşağı.
Şimdi inmiyor.
Evet.
Sabitlendi bak.
Hı.
Şu anda kaçak yok anlamında.
Evet.
Amca isim neydi?
Yoksa Nevzat.
Nevzat abi. Görüşlerini alayım senin bakayım. Ne diyorsun?
Teşekkür ederim. Eline koluna sağlık.
Nokta atışı yaptık.
Ayar uğraştın inşallah. Bundan sonra öyle bir şey olmaz.
İnşallah.
İnşallah.
Evet, biz de Mustafa Usta olarak nokta tespiti yapıyoruz.
Evet. Tanıştığımıza da memnun oldum.
Eyvallah.
Teşekkür.